Şeftali reçellerimiz. Yakın çekim arkadaşlar. Şeftalilerine bakın. Bayağı parlak. Sıcakken kapaklarını kapatalım. Sıkıca kapatalım kapaklarımızı. Dolabımızda muhafaza edelim. Şeftali reçelimiz. Şimdi yapılışına başlayalım. Kanalımdan sevgiler arkadaşlar. Şeftali reçeli yapıyoruz. Şeftalilerimiz nektari. Ne yaptık arkadaşlar? Şeftalileri güzelce yıkıyoruz. Elma dilimi dilimliyoruz. Kabuklarını soymuyoruz. Ve 2,5 kilogram şeftaliye 1 kilogram toz şeker üzerine koyarak her tarafını kaplatalım şekerle. Kapağını kapatalım. 2 gün buzdolabında bekletelim. Arkadaşlar kıtır kıtır erimeyen şeftali reçeli yapacağız. Arkadaşlar 3 gündür buzdolabında beklettiğimiz şeftalilerimiz, şeftali reçeli yapıyoruz. Şekerini koymuştuk. 3 gün buzdolabında beklettik. Bakar mısınız arkadaşlar, bayağı bir sulandı. Şeftali reçelimizi kaynatmaya bırakalım. İçine çekirdeklerini de koyduk. Çekirdeklerini alacağız. Çekirdekleri renk verdiği için koyuyoruz. 2-3 taşım kaynadıktan sonra birkaç tane limon tuzu atacağız. Şeftali reçelimizi kaynatmaya başlayalım. Arkadaşlar reçelimiz şöyle üzerine hafif bir köpük geldiği an bir tatlı kaşığı kadar tereyağı ekliyoruz. Köpüklenmesini önlemesi için. Ve birkaç tane limon tuzu atalım.
Tereyağı hem parlaklık verir hem de üzerinin köpüklenmesini önler. Kaynamaya bırakalım reçelimizi. Bakın arkadaşlar, köpüklenme olmadı. Arkadaşlar, 45 dakika kaynayan şeftali reçelimiz olmak üzere, hemen hemen oldu. Bakın arkadaşlar, şeftaliler cam gibi parlıyor. Çünkü bu 3 gün şekeriyle dolapta beklettiğiniz an böyle oluyor. Şeftalileriniz hiç ezilmiyor ve parlak, cam gibi parlıyor. 45 dakika kaynattık reçelimizi. Arkadaşlar, şu son damlası çok ağır düştüğü an damlacıklar reçeliniz olmuş demektir. Bir de şöyle elinize şöyle değdirin. Şöyle yaptığınız an elinizde bayağı bir kayganlık hissedeceksiniz. O reçel tam kıvamında olmuş demektir. Reçelimiz 45 dakika da oldu. Bakın arkadaşlar. Reçelin şeftalilere bakar mısınız? Hiç ezilmedi ve parlak. Çok güzel oldu. Şimdi kavanozlara koyalım reçelimizi. Şeftali reçeli. Kapatalım ocağımızı. Kavanozlarımıza koyalım. Şöyle yakın çekim yapayım arkadaşlar. Şeftalilerin güzelliğine bakar mısınız? Bakın. Şöyle alayım. Cam gibi parlıyor. Çok güzel oldu. Hiç ezilme yok. Rengi de çekirdeklerinden dolayı böyle kırmızı oldu. Herhangi bir şey atmadık.
2,5 kilogram şeftaliye 1 kilogram toz şeker, yarım çay kaşığı limon tuzu ve 1 tatlı kaşığı tereyağı attık. Şeftali reçelimiz. Şeftali reçellerimiz. Yakın çekim arkadaşlar. Şeftalilerine bakın. Bayağı parlak. Sıcakken kapaklarını kapatalım. Sıkıca kapatalım kapaklarımızı. Dolabımızda muhafaza edelim. Şeftali reçelimiz. Şimdi yapılışına başlayalım.